Türkçülere karşı değil, belki frengilik hesabına sahtekar bir surette Türkçülüğü kendine perde eden mütecavizlere karşı söylüyorum. Şöyle ki, mülhit münafıkların en son ve alçakça ve vicdansızca aleyhimizde istimal ettikleri bir silahı şudur ki diyorlar: Said Kürttür, bir Kürdün arkasında bu kadar koşmak hamiyet-i milliyeye yakışmaz. Ben bu münafıkların vicdansızca desiselerine karşı değil, belki safdillerin temiz kalpleri bunların sözleriyle bulanmamak için diyorum ki, evet ben başka memlekette dünyaya gelmişim. Fakat Cenab-ı Hak beni bu memleketin evladına hizmetkar etmiş ki, 9 sene mütemadiyen bu memleketteki milletin ondan 9 kısmının saadetine kendi dilleriyle hizmet ettiğim bu havalideki insanlara malumdur. Hem ben bu memlekette Hulusi, Sabri, Hafız Ali, Hüsrev, Refet, Asım, Mustafa Çavuş, Süleyman, Lütfü, Rüştü, Mustafa, Zekai, Abdullah gibi 20-30 Müslüman Türk gençlerini adeta 20-30 bin millettaşlarıma tercih ettiğimi ve onları o 30 bin adam yerine kabul ettiğimi bu 9 senedeki Türkçe asar ile ve hizmet ile göstermişim. Evet, ben 1000 gafil ve ami Kürdü bir Türk olan Hulusi'ye karşı tutmadığımı ve 1000 cahil Kürdü birer Türk olan Asım ve Refet'e mukabil görmediğimi ve bir genç olan Hüsrev'i 1000 ami Kürt'le değişmediğimi ehli dikkat ve benim ahvalime muttali olanlar tasdik ettikleri halde frengilik namına ve ilhat hesabına Türkçülük perdesi altında sahtekar bir milliyetperverlik suretinde ve hofuruşluk cihetinde bana tecavüz edenler ve Türk milletini ve milliyetini zehirleyen mülhitler bilsinler ki ben milleti İslamiye'nin en mühim ve mücahit ve muazzam bir ordusu olan Türk milletine binler Türk kadar hizmet ettiğimi binler Türk şahittirler. İşte bana Kürt diyen ve ittiham eden zahir hamiyetperverlik gösteren sahtekarlar bu millete ne gibi hizmet ettiklerini göstersinler. Bu firavuncukların enaniyetini kabartan mahviyetkârane söz söylemek caiz olmadığından bilmecburiye o mütekebbirlere karşı izzet-i ilmiyeyi muhafaza etmek için söylenmeyecek ve izhar-ı münasip olmayan uhrevi hizmetlerimi Cenab-ı Hakk'ın affına güvenerek izhar ettim. El-Bagi ve El-Bagi Said Nursi.
Evet, ben başka memlekette dünyaya gelmişim. Fakat Cenab-ı Hak beni bu memleketin evladına hizmetkar etmiş ki, 9 sene mütemadiyen bu memleketteki milletin ondan 9 kısmının saadetine kendi dilleriyle hizmet ettiğim bu havaldeki insanlara malumdur. Mektubatta değil mi? Bu ondan 9 kısım nedir? O da 8 kısım olarak kalmış.
Altı kısım sanki değil mi? 6'da 5'i dindar, birisi şey milletçilik bahsediyor değil mi?
Evet, milletçilik bahsediyor.
Destek Sanki altı kısım yok.
Evet, Demek ki bunu sınıflandırma farklılığı da demek burada 10 kısım ayrılmış. Orada. Nasıl?
Bunlar içinde ama işte musibetse de hasta diyor mesela.
Evet.
Belki onu ikiye ayırıyor falan.
Ayrılmış.
Orada öyle şey var.
Öyle de evet. Demek ki 10 kısmından 9 kısmına hizmet etmişim. 6 kısımdan 5 kısım menfaatten çalışıyor. 6 kısmı hizmetkardır. Burada da demek ki 10 kısmından 9 kısmı. O zaman o 10 9 kısmının saadetine çalışıyor, hizmet ediyor. Bir kısmını da gafil olmayan kısmına karşı hizmetler var. Öyle mi? Gençlerin. Onların iyilerine karşı ciddi kuvvetimiz var. Gençler görmüş. Noktaya nazarı nedir üstadımızın? Demek ki dindir, değil mi? İmandır, İslam'dır. Onun için demek ki hakiki dindar olan birisini ami olan, cahil olan, gafil olan binler kişi ne yapıyor? Değişmiyor. Bunu biz de diyebilmemiz lazım geliyor değil mi? Ben demek ki bir tane işte Kürt olan bir abimizi ama diğer taraftan demek ki gafil, ami, cahil demek ki Türklere değişmem demek ki rahatlıkla diyebilmemiz lazım geliyor. Bu nokta nazarını göstermiş oluyor. Nokta nazarı demek ki ırkçılıksa kendi ırkını demek ki millettaşını demek tercih ediyor. Ama nokta nazar din, iman, İslam'sa demek ki o da onda merak etmiş biri dinlere ne yapıyor? Tercih ediyor.
Şu cümleleri de bakalım.
Hani ayette geçiyor ya. İnne ekremakum indallah etkakum. Yani Allah katı en mükerrem olan, en muttaki olan. Değil mi? Peygamber de en muttaki olan, en mütevazi olan.
Milliyetçilikte mütevazilik olmuyor değil mi? Orada bir kibir oluyor. Ben şuyum falan diyor. Cenab-ı Hakk'ın sevmediği bir iş.
Burada milliyetçilik ne var? O da şu cümlede de çok güzel hakikaten. Türkçülük perdesi altında sahtekar bir milletperverlik suretinde. Yani Türkçüm demek aslında o perde onun altına var. Sahtekar bir milletperverlik suretinde. Milletin hak gibi sevmek, fayda, menfaat getirmiyor Türkçüm demek. Bilakis zarar getiriyor. Ve hotfuruşluk cihetinde. Yani ki Türkçüm diyerek kendini Türklere sevdirmeye çalışıyor. Hotfuruşluk var demek. Türkçülük perdesi altında sahtekar bir milletperverlik suretinde ve hotfuruşluk cihetinde bana tecavüz edenler. Türk milletini ve milliyetini zehirleyen milletler bilsinler ki ben Millet İslamiye'nin en mühim ve mücahit ve muazzam bir ordusu olan Türk milletine, Türk milletini böyle tarif etmiş. Türk milleti kimdir? Millet İslamiye'nin en mühim ve mücahit ve muazzam bir ordusu olan Türk milletine binler Türk kadar hizmet ettiğini binler Türk şahittirler. Yukarıda da 10 kısmından 9 kısmını olan saadetine çalışmış.
O bir kısım hangisi oluyor?
Gafil, yani gafil iyilerine karşı uhuvvetimiz var. Onlara da faydası var, menfaati var ama mülhit olan, gafil olan kısmına karşı demek ki menfaati, hizmeti yok.
Burada hani bin gafil ve ami Kürdü bir Türk'e değişmeli gibi ifade şey mi belki hani Kürt kardeşlerimiz belki hani anlayabilir mi acaba? Ama bu hani yok hani o tabii şey için de geçerli.
İşte ama nokta nazarını söylüyor. Evet.
Hani mesela
Yani işte zıttını da rahatlıkla diyebilmek lazım.
biz de yani Türk kardeşlerimize mesela değil mi?
Evet.
Ami ise bir tane ami Kürdü binlere değişmememiz gerekiyor yani Türk söylemesi.
Evet. Geçiyor.
Buradaki talebelerini hani saydı ya, orada da dört tane talebesini saydı yani Hulusi, sonra Asım Refet, sonra da Hüsrev'i saydı. O da böyle hani talebeler arasındaki bir anlamda şey mi oluyor? Talebelerin kariyerine bağlı olarak mı sıralama yapıyor acaba?
Olabilir. Yani bağlı açısında zaten Hulusi abi, Sabri abi önceliği almış yani hepsine diğer talebeler içerisinde. Onların istisnası var değil mi?
İşte bana Kürt diyen ve itham eden, zahir hamiyetperverlik gösteren sahtekarlar bu millete ne gibi hizmet ettiklerini göstersinler. Bu firavuncukların enaniyetine kıbartan mahfiyetgirane söz söylemek caiz olmadığından, bilmediği o mütekebbirlere karşı izzet ilmiyi muhafaza etmek için söylenmeyecek ve ishar münasip olmayacak uhrevi hizmetlerini, değil mi? 10 kısmından 9'una hizmet ettim deyince hizmetini beyan etmiş oluyor. Ya burada bir enaniyet var mı? Evet, o mütekebbirlere karşı izzet ilmiyi muhafaza etmek için söylenmeyecek ve ishar münasip olmayacak uhrevi hizmetlerini Cenab-ı Hakk'ın affına güvenerek ishar etti. El-Baki, vel-Baki, sayfa için.
Kürt Bekir Bey'e niye yazıyor acaba bu mektubu yani? Aklıma geldi.
Mektup mu? Evet, şimdi.
Yani şöyle iki şey aklıma geliyor ama ya yani Kürt Bekir Bey'e de bir ders veriyor belki.
Evet.
Kendi ölçüsüyle. O da olabilir. Ya da böyle zaten bir Türk'e yazsa sanki bir şey gibi mi olur acaba? Hani bir cihette oturuşluk gibi. Ondan sonra izzetten ziyade biraz böyle belki zillet gibi olur yani.
Evet, sevdirmek mi?
Türkiye, ben Türklere şöyle hizmet ediyorum, Türklere böyle ediyorum gibi olur ama bunu bir Kürt'e yazarak Türklere hizmet ettiğini söylüyor yani.
Evet.
O zaman bir izzet de söylemiş gibi oluyor acaba yani. Orada ayrı bir makam mı var diye ben aklıma geliyor da yani. Bir Türkiye yazsa ben işte sanki size böyle hizmet ettim, ben Türkleri çok severim, bin Kürt'e değişmem falan gibi böyle değişik bir şey mi olur acaba yani?
Altına farklı hissiyatlar aranabilir diyorsunuz değil mi?
Belki yani, belki aranabilir yani. Ama bir Kürt'e yazıyor bunu ve böyle söylüyor. Bunların hepsi söylüyor yani.
Parça hayatta tam 228'de savcıya diyor ki 228'de ya benim soyadım Nursi iken ikide bir niye Kürdi diyor.
Evet.
Savcı öyle Said Kürdi diyormuş da. Tabii soyad şeyle çıkınca soyad kanunu çıkınca zaten şey oluyor da 35'te mi çıkıyor? Evet.
Evet.
Zaten müftünün oğluyla başlıyor bu şeyler. 18. yılın sonuna belki 26. mektupun ikisini yaparsın. 29. mektuptaki mevzular bu mevzular işte.
Mevzular.
Pardon.
Çöp ocağını açtırmışlar müftünün oğluna. Gençler oraya çekiyorlar falan böyle.
Sanki Kürt'ün diyorlar.
Tabii müftü de şey yapıyor. Takılıyor yani.
Peki. Allah rızası için. El Fatiha.